Kendinizi bir binadan aşağıya atlarken bulduğunuzda, bu rüya hem korkutucu hem de şaşırtıcı olabilir. Atlamak eylemi, genellikle risk alma, bilinmeyene doğru bir adım atma ya da eski bir durumdan kurtulma arzusunu yansıtır. Peki, bu rüya bilinçaltımızdan bize ne fısıldıyor? Farklı inançlar ve kadim öğretiler, bu cesur ya da ürkütücü eylemin ardındaki anlamları nasıl yorumluyor? Gelin, bu ilginç rüyanın derinliklerine inelim. İslam rüya tabirlerinde bir binadan aşağı atlamak, genellikle hayatta büyük bir değişiklik yapma arzusu, risk alma, bir durumdan kaçma veya bir sorunu geride bırakma çabası ile ilişkilendirilir. Eğer atlama sonrası yere sağ salim iniliyorsa, kişinin alacağı riskin veya yapacağı değişimin olumlu sonuçlanacağına işaret edebilir. Ancak atlama sırasında zarar görmek veya ölmek, kişinin alacağı riskin olumsuz sonuçlanacağına veya bir hata yapacağına dair bir uyarı olabilir. Bazen bu rüya, kişinin dünya işlerinden el çekip ahirete yönelme arzusunu veya büyük bir tevbe etme niyetini de simgeleyebilir. Binanın yüksekliği ve durumu da rüyanın yorumuna etkiler. Yüksek ve güzel bir yerden atlamak, büyük bir başarıya veya manevi yükselişe işaret edebilirken, harap bir yerden atlamak, sıkıntılardan kurtulma arzusunu gösterebilir. Tasavvufta bir binadan aşağı atlamak, genellikle nefsin dünyevi bağlılıklardan kopuşu, konfor alanından çıkış ve ilahi aşka tam teslimiyet için bir sıçrama olarak yorumlanır. Bu, salikin yani müridin nefsini terbiye etme ve hakikate ulaşma yolunda atılan cesur bir adımdır. Atlamak, bilinmeyene doğru bir iman sıçramasını, Allah'a tevekkül ederek tüm kontrolü ona bırakmayı simgeler. Aşağı düşerken hissedilen korku, nefsin direnci veya dünyevi bağlardan kopma endişesini gösterebilir. Ancak tam bir teslimiyetle atlamak, manevi bir özgürleşme, sırların açığa çıkışı ve ilahi nurla dolma hali olarak yorumlanabilir. Bu rüya, kulun manevi yolculuğunda ilerlemesi, cesaret göstermesi ve Allah'a daha çok güvenmesi gerektiğine dair bir mesajdır. Hint felsefesinde bir binadan aşağı atlamak, genellikle büyük bir değişim, dönüşüm, karmik döngüden çıkış veya eski bir yaşam biçiminin radikal bir şekilde sonuyla ilişkilendirilir. Bu rüya, kişinin yaşamında büyük bir risk aldığını, konfor alanından çıktığını ve bilinmeyene doğru bir adım attığını gösterir. Atlamak, bazen de egodan kurtulma, yanılsamalardan arınma ve gerçek benliğe ulaşma çabasını simgeleyebilir. Atladıktan sonra hissedilen hisler, yani korku, özgürlük, düşüş rüyanın yorumunu etkiler. Korku, kişinin değişimden duyduğu endişeyi, özgürlükse ruhsal özgürleşmeye doğru ilerlemeyi ifade edebilir. Bu rüya, kişinin kendi içsel gücünü keşfetme, korkularıyla yüzleşme ve ruhsal gelişiminde cesur adımlar atma ihtiyacını vurgular.
Antik Mısır'da yüksek yerler genellikle ilahi güç, otorite ve gökyüzüyle bağlantıyı simgelerdi. Bir binadan aşağı atlamak genellikle bir tür düşüş, statü kaybı, bir risk alma veya ilahi plana karşı gelmeyle ilişkilendirilirdi. Firavunlar için bu tür rüyalar, otoritelerinin sarsılacağına, tanrılar tarafından cezalandırılacaklarına veya bir isyanın başlayacağına dair bir uyarı olabilirdi. Halk içinse bir felaketin, hastalığın veya kişisel bir düşüşün habercisi olarak yorumlanabilirdi. Ancak bazı durumlarda atlamak bir tür arınma veya eski bir durumdan kurtulma arzusunu da ifade edebilirdi. Bu rüya, kişiyi tanrılara adak sunmaya, kötü şanstan korunmak için ritüeller yapmaya ve Maat'ın yani adalet ve düzenin kurallarına uymaya teşvik ederdi. Batı rüya tabirlerinde bir binadan aşağı atlamak, genellikle risk alma, cesaret, özgürlük arayışı, bir durumdan kurtulma isteği veya hayatta büyük bir karar arifesinde olmayla ilişkilendirilir. Freudian bakış açısına göre, atlamak bazen bastırılmış cinsel arzuların veya özgürleşme eğilimlerinin bir yansıması olabilir. Jungian açığa göre ise atlamak, kişinin kendi bilinçaltına dalışı, bir dönüşüm süreci veya konfor alanından çıkma ihtiyacını temsil edebilir. Modern psikolojide bu rüya genellikle kişinin hayatında önemli bir değişiklik yapmak üzere olduğunu, bilinmeyene doğru bir adım atmaya hazırlandığını veya mevcut durumundan sıkıldığını gösterir. Atlamadan duyulan korku, kişinin değişimden duyduğu kaygıyı, atlama sonrası hissedilen hafiflik veya özgürlükse başarılı bir değişime veya rahatlamaya işaret eder. Bu rüya, kişinin kendine güvenini artırması ve cesur adımlar atması gerektiğine dair bir mesajdır. Asya kültürlerinde yükseklik ve düşüş genellikle statü, onur ve ruhsal durumla ilişkilendirilir. Çin'de bir binadan aşağı atlamak genellikle bir risk alma, toplumsal normlardan sapma veya bir durumdan kaçma çabası ile ilişkilendirilir. Eğer atlama başarıyla sonuçlanırsa bu olumlu bir değişim veya zorlukların üstesinden gelme olarak yorumlanabilir. Japonya'da ise kişinin bir baskıdan kurtulma, onurunu geri kazanma veya cesur bir karar alma arayışını yansıtabilir. Budist felsefesinde atlamak, dünyevi bağlılıklardan kopma, egonun illüzyonlarından arınma ve aydınlanmaya giden yolda bir sıçrama olarak görülebilir. Bu rüya, genellikle kişinin içsel gücünü keşfetme, korkularıyla yüzleşme ve yaşamındaki denge arayışında cesur adımlar atma ihtiyacını vurgular. Sevgili rüya yolcuları, rüyaların bu gizemli ve derin dünyasında yaptığımız yolculuğun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi rüyalarımız sadece birer uyku ürünü değil, aynı zamanda bilinçaltımızın, ruhumuzun ve evrensel bilgiliğin bize fısıldadığı kadim mesajlardır. Her bir rüya, kendi iç dünyamıza tuttuğumuz bir ayna, karşılaştığımız zorluklarla yüzleşmek için bir rehber veya potansiyelimizi keşfetmek için bir davet olabilir.
Unutmayın ki bu yorumlar, farklı kültürlerin ve inançların birikiminden süzülmüş, yüzyıllar boyunca gözlemlenmiş ve anlamlandırılmış bilgiliklerdir. Ancak en doğru ve kesin yorumu ancak Allah bilir. Rüyalarınızın size yol göstermesi ve içsel huzur bulmanıza yardımcı olması dileğiyle. Bir sonraki gizemli yolculukta görüşmek üzere. Hoşça kalın.